Değerli seyircilerimiz, sizleri sektörün öncüleriyle buluşturmaya Hatay Arsuz'dan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda diyetisyenlik hizmeti veren Pınar Hanım var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Pınar Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz. Öncelikle bizlere ve izleyicilerimize kısaca kendinizi tanıtır mısınız? Pınar Hanım kimdir?
Ben Pınar Parlar, 4 seneden beri bu sektörün içerisindeyim.
Peki Pınar Hanım, bir kadın girişimci olarak burada güzel bir sektöre aslında imza atmışsınız. Tam olarak buradaki yapmış olduğumuz hizmetlerimiz nelerdir?
Aslında benim öncelikli hedefim gelen danışanlarıma sağlıklı beslenmeyi öğretmek. Hani zayıflamadan ya da kilo almadan çok sağlıklı beslenmeyi öğrenince aslında vücut kendi beden kitle indeksine göre olması gereken kiloyu zaten ulaşmaktadır.
Peki Pınar Hanım, şunu sormak istiyorum. Aslında sizin için beslenme ve yemek yemek çok farklı şeyler. Bu beslenme nedir? İnsanlara bunu nasıl indeksliyorsunuz?
Şöyle, aslında her gelen danışanımın yaşam koşuluna göre ne yer, neyi sever, nelerden hoşlanır ya da günde kaç öğün beslenir, ona göre bir program oluşturuyorum. Ona göre ilerliyoruz danışanlarımla.
Tamamen aslında kişinin günlük hayatına göre bir çizelge oluşturuyorsunuz.
Aynen.
Peki bir danışanınız buraya geldiğinde onunla nasıl bir süreç izliyorsunuz?
Şöyle, geldiğinde öncelikle her zamanki ilk önceliğim, hani herhangi bir sağlık problemi var mı? Kan tahlillerimizin sonuçlarımız nasıl? Ona göre ilerliyorum. Yaşam şeklini alıyorum. Kaçta uyanır, kaçta yemek yer, neler yapar? İşte sağlık problemlerine göre de listeyi düzenliyorum. Ve her hafta görüşmeye davet ediyorum. Çünkü beslenme her an hayatımızın içerisinde. Ona göre hayatını uyarlamaya çalışıyorum.
Tabii ki de önceliğiniz bu sağlık testlerimiz. Ondan sonra buna göre bir program oluşturuyorsunuz. Bir nevi aslında buradaki danışanınızı da siz hayatınızın içine almış oluyorsunuz. Çünkü aslında psikolojik <laughs> destek de vermiş oluyorsunuz.
Kesinlikle öyle.
Peki bu diyetisyenlik hizmeti verirken ve bu programları hazırlarken sizler nelerden faydalanıyorsunuz? Kullandığınız cihazlar veyahut da yapmış olduğunuz etkinlikler var mı?
Şöyle, danışanım gelir gelmez zaten bir tanita ölçümümüz var. Vücut kitle, vücut ölçüm analizine alıyorum. Ona göre vücudundaki yağ kas su oranı nedir, ödem var mı yok mu, boyunu ölçüyoruz. Ona göre bir parametre çıkıyor. Kalori hesabı yapılıyor. Ona göre alması gereken vitaminler, mineraller, genel bir sağlıklı beslenme programı oluşturuyorum danışanlarıma.
Tamamen bir taramadan geçiyor. Bu cihaz sayesinde de zaten bütün her şey ortaya çıkıyor.
Çıkıyor.
Peki sizler bu programları uzun vadede mi yapıyorsunuz yoksa misal veriyorum aydan aya değişkenlik gösteriyor mu danışanlarınızın programları?
Şöyle, dediğim gibi bir hafta sonra tekrar bir görüşmeye alıyorum. O görüşmede neleri yapabilmiş, neleri tüketememiş, neyi yapmaktan keyif almış, ona göre değişimler yapıyoruz, ona göre yol alıyoruz. Ama tabii ki işin daha sonraki kısmı psikolojik boyutu. Çünkü dediğim gibi beslenme her an hayatımızın içinde var olan bir şey. Daha sonrası aslında psikolojik destek diyebilirim.
Peki Pınar Hanım, evet insanlar genelde diyetisyenleri zayıflama yolunda giden bir aracı olarak görüyorlar ama sizin tamamen aslında hedefiniz bambaşka.
Aynen öyle. Sadece zayıflama değil aslında. Kolesterol problemi olan danışanlarım var, tansiyon yüksekliğiyle gelenler var ve aslında güzel olan kısmı benim en çok keyif aldığım mesela tansiyon ilacını bırakıyorlar ya da kullandıkları bir şeker ilacını bırakıyorlar. Bu da benim en çok keyif aldığım kısmı diyebiliriz.
Aslında birçok sağlık sorununu bu diyetisyenlik hizmetiyle birlikte de ortadan kaldırabiliyorlar ve ilaca bağımlılık da azalmış oluyor.
Aynen öyle.
Beslenme çok önemli kesinlikle. Burada aslında gerçekten güzel bir klinik oluşturmuşsunuz. Peki bu kliniğinizin içerisinde neler var?
Ofisimizde diyetisyen hizmetimizin dışında pilates ve bölgesel incelme cihazlarımız da mevcuttur. Diyetime destek olsun diye aslında bunları da eklemek istedim ofisime.
Aslında gerçekten manzaranız da çok güzel. Burada pilates yaparken bir yandan manzaraya da bakabilirler buraya gelen danışanlarınız. Peki Pınar Hanım, size şunu da sormak istiyorum. Evet, buraya hep genelde zayıflama veyahut da sağlık problemlerinden ötürü geliyorlardır ama kilo almak isteyen izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
O da aslında tamamen sağlıklı beslenmeye bağlı diyebilirim. Çünkü kilo, daha çok, hani, zayıf olan bireyler, beslenmesi çok kısıtlı olan bireyler, genelde böyle çok stresli olan bireyler. Onlarda da, işte, sağlıklı beslenerek kalori arttırma yoluna gidiyorum. Çok da güzel sonuçlarımız var.
Peki ortalama sizin bütün verdiğiniz programa uyan bir danışanınız zayıflamak istediğinde veyahut da kilo almak istediğinde ne kadar süre zarfında bir sonuca ulaşabilir? Ama dört dörtlük bir çalışma sergilerse tabii kendisi de.
Şimdi bu çok göreceli bir soru çünkü kişinin metabolizması benim için çok önemli. Kiminde tiroid problemleri oluyor, onlarda sonuçlar biraz daha süreç uzayabiliyor ki ben bunu ilk gelen danışanlarıma ilk geldikleri zaman bu konu hakkında bilgilendirme yapıyorum ki diyetisyenle çalışmak demek aslında öyle çok kısa sürede çok güzel sonuçlar, hani, işte, bir ayda 10 kilo gibi, ben öyle bir diyetisyen değilim. Hiçbir zaman da olmayacağım çünkü bunu sağlıklı da bulmuyorum. Dediğim gibi böyle çok, hani, çok aşırı kısmadan aslında sağlıklı bir şekilde kilo verilmesi taraftarıyım. O da, işte, takriben aslında 4-6 arasında kilo verimi ayda diyelim. Hani, yaklaşık değerdir bu. Ama dediğim gibi tabii bu kişiden kişiye göre değişiyor.
Kesinlikle kişiden kişiye göre değişir ama sizler burada elinizden gelen tüm desteği zaten onlara sağlıyorsunuz.
Sağlıyoruz.
Peki izleyicilerimize aktarmak istediğiniz son bir mesajınız var mıdır?
Sağlıklı beslenin, sağlıklı yaşayın. Çünkü beden size verilen tek emanet. Hayatımız boyunca aynı bedende yaşayacağız. Gençlik çağında ona ne kadar iyi bakarsak ilerleyen yaşlarda o da bize o kadar iyi bakacaktır.
Ne güzel konuştunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Kapatmadan önce de sizlere ulaşmak isteyen izleyicilerimiz olacaktır. Nereden ulaşabilirler? Var mıdır bir sosyal medya hesabınız?
Evet, Diyetisyen Pınar Parlar Instagram hesabım.
Buradan zaten sizler aslında online hizmet de veriyorsunuz, değil mi?
Evet, online hizmetlerimiz de mevcut. Hem yurt dışı hem yurt içi hizmetler verebiliyoruz.
Buradan da yine tüm tahlil sonuçları vesaire sizlere iletiliyor. Anladığım kadarıyla bunun üzerinden bir program çıkartıp ilerliyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bu değerli bilgiler için. Bir kadın girişimci olarak elinizden gelen bütün her şeyi göstermişsiniz. Burada hem kendinize hem de birçok insana istihdam sağlamışsınız. Daha güzel projelerde de sizlerle karşılaşmak isteriz tekrardan. Bir sonraki durağımızda da görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.